Birinci soru. Televizyon dün olduğu gibi bugün de çağdaş yaşamın vazgeçilmez ve gizemli bir gerçeğidir. Vazgeçilmezdir çünkü yaşamda kullandığımız diğer birçok araç gibi hala hayatın içindedir. İnsanlığın ufkunu geliştirir, bilgisini artırır, eğlenceyi günün her saatinde ulaşabilen bir olgu haline getirir. İnsanların dış dünyaya açılmalarını sağlar, yaşam biçimlerini zamanla alışkanlıklarını değiştirir. Haber, belgesellerin yanı sıra spor ve sanatı da ekrana getirerek yaşamı zenginleştirir. Bu metinde televizyon ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A şıkkı bilim ve tekniğe olan katkısına. Buna değinilmemiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. B şıkkı eğitici ve eğlendirici özelliklerine değinilmiştir. C şıkkı yaşamın ayrılmaz parçası olduğuna değinilmiştir. D şıkkı bireyi farklı davranışlara yönelttiğine değinilmiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. İkinci soru. Hizmet şekillerine göre zaman içinde üniversite kütüphanelerinden halk kütüphanelerine kadar onlarca kütüphaneye gelişen teknolojiyle birlikte çevrim içi kütüphaneler de eklendi. Genel ağ üzerinden kullanıcılara ulaşan bu kütüphaneler hızlı hizmet verdiğinden günümüzde çok tercih ediliyor. Tarihten müzeye dek ulaşmak istediğiniz bütün bilgiler için ihtiyacınız olan tek şey sadece genel ağ bağlantısı olan bir bilgisayar, tablet veya telefon. Kütüphane havası solumak bazılarımız için ayrı bir değer taşısa da daha kolay güncellenebilen ve erişimi her yerden mümkün olabilen çevrim içi kütüphanelerin çağı yakaladığı muhakkaktır. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmemiştir? A şıkkı bilgisayar ortamına aktarılan bilim ve sanat dallarından bundan söz edilmiştir. B şıkkı çevrim içi kütüphanelerden önce de farklı kütüphane hizmetlerinin var olduğundan bundan da söz edilmiştir. C şıkkı çevrim içi kütüphanelerin sağladığı kolaylıklardan bundan da söz edilmiştir. D şıkkı geleneksel kütüphanelerin çağın gerisinde kaldığından bundan söz edilmemiştir. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Konuları basit bir şekilde işleyen, basit bir kurguya dayanan, en ufak bir sürprize yer vermeden sonlanan kitaplardan kaçınıyorum. Herkesin yaşadığı duyguları hiç karşılaşmamış bir olay örgüsüyle anlatan, farklı bir ses çıkaran kitaplar okumak istiyorum. Böyle söyleyen birinin kitaplarda aradığı özellik aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı evrensellik, B şıkkı özgünlük, C şıkkı tutarlılık, D şıkkı belirsizlik. Herkesin yaşadığı duyguları hiç karşılaşılmamış bir olay örgüsüyle anlatan farklı bir ses çıkaran kitaplar demek istediği özgün kitaplardan bahsediyor. Doğru cevap B şıkkıdır.
Dördüncü soru. En büyük servi ormanını boyunda bir gergedanlık gibi taşıyan bu milli parkı ziyaret edenler Kızılçam'dan Karaçam'a, Sedir'den Köknar'a, meşe çeşitlerinden yabani zeytinliklere dek hemen her ağaçta, her yerde yeşilin tonlarını görme imkanına kavuşuyor. Yaban hayatı açısından da birçok canlıya kucak açan alanda alageyik, yaban keçisi, yaban domuzu, ayı, kurt ve çeşitli kuş türleri yaşamını sürdürüyor. Bu metinde sözü edilen Milli Park ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? A şıkkı alanında tek olduğuna, buna değinilmemiştir. B şıkkı bulunduğu bölgeye, buna da değinilmemiştir. C şıkkı ziyaretçilerin memnun ayrıldıklarına, buna da değinilmemiştir. D şıkkı doğal hayatın devam ettiğine. Son cümle yaban hayatı açısından da birçok canlıya kucak açan alanda alageyik, yaban keçisi, yaban domuzu, ayı, kurt ve çeşitli kuş türleri yaşamlarını sürdürüyor. Evet, doğal hayatın devam ettiğine değinilmiştir. Doğru cevap D şıkkıdır. Beşinci soru. Sepet yapımı ile ilgili işlemler karışık halde verilmiştir. 1. Yarım ay biçimindeki bir başka keskiyle tıraşlanarak inceltilir. 2. Sonra daha önceden hazırlanmış şerit şeklindeki ağaçlar da etraflarına sırasıyla geçirilir. 3. İnceltilmiş ağaçlar yerde ilk önce birbirine dairesel olarak yerleştirilir. 4. Kalın kestane veya fındık ağaçları L şeklindeki keski aletiyle kesilir. Numaralanmış bu cümlelerde yapılması istenenlerin oluş sırası aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? İlk sırada dördüncü cümle olmalı. Kalın kestane veya fındık ağaçları L şeklindeki keski aletiyle kesilir. Daha sonra birinci cümle olmalı. Yarım ay biçimindeki bir başka keskiyle tıraşlanarak inceltilir. Daha sonra üçüncü cümle olmalı. İnceltilmiş ağaçlar yerde ilk önce birbirine dairesel olarak yerleştirilir ve son olarak da ikinci cümle olmalı. Sonra daha önceden hazırlanmış şerit şeklindeki ağaçlar da etraflarına sırasıyla geçirilir. Doğru sıralama 4, 1, 3, 2 şeklinde olacak. Doğru cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. Su altında konuşarak iletişim mümkün değildir. Bu nedenle dalgıçlar suyun altında elleriyle yaptıkları dalış işaretleri sayesinde iletişim kurarlar. Dalgıçlar suya dalış eşleriyle dalar. Dalış süresince eşler birbirinden fazla uzaklaşmaz. Dalıştan önce suda ne kadar zaman geçireceklerini, en fazla kaç metre derinliğe dalacaklarını, hangi yönde ilerleyeceklerini belirler ve dalışla ilgili diğer ayrıntıları tespit ederler. Bu metinde dalgıçlarla ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A şıkkı, dalış süresince nelere dikkat ederler? Evet, bunun cevabı vardır. B şıkkı, su altında nasıl anlaşırlar? Bunun cevabı da vardır. C şıkkı, dalgıçlar su altında nasıl vakit geçirirler? Evet, bu sorunun cevabı metinde yoktur. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı, plan yaparlar mı? Evet, bu sorunun cevabı da Metinde vardır. Doğru cevap C şıkkıdır. 7. soru. Yağmur olanca şiddetiyle bastırdı. Genişçe bir çınarın altına sığındım. Gelen ilk otobüse bindim. Gideceğim yerden uzakça bir yerde indim. Bir restorana girdim. Saat 3'ü geçiyordu. Bir çayla çok sevdiğim peynirli sandviç söyledim. Yağmur dininceye kadar orada kaldım. Müşterilerin genç oluşundan, ellerinde kitaplar bulunuşundan, konuşmalarından bir üniversite bölgesinde bulunduğumu anladım. Bu metin ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? 1. Olasılık cümlesine yer verilmiştir. Evet, metinde olasılık cümlesine yer verilmemiştir. Bu yanlıştır. 2. Öznellik bildiren ifadeler kullanılmıştır. Bu ifade doğrudur. 3. Anlatım birinci kişi ağzından yapılmış. Bu da doğrudur. 4. Yaşanan bir olaydan duyulan memnuniyetsizlik dile getirilmiştir. Hayır, burada memnuniyetsizlik dile getirilmemiştir. Bu ifade de yanlıştır. 1 ve 4 yanlış olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. 8. soru. Numaralanmış cümlelerden hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olmaya en uygundur? 1. Kapalı kapıları zorlamak dedikleri bu olsa gerek. 2. Ne var ki hiçbir nesne, hiçbir törpü insanoğlunu kendisi kadar aşındıramaz. 3. Zaman zaman çoğumuz verimsiz çabalar içinde bulunmuşuzdur mutlaka. 4. Her kötülüğün ve yalanın bundan dolayı bir temeli olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Üçüncü cümle bir paragrafın giriş cümlesi olmaya en uygundur. Doğru cevap C şıkkıdır. 9. soru. 1. Ağaçlar büyürken gövdelerinin içinde her yıl farklı kalınlıkta bir halka oluşturur. 2. Bir ağacın gövdesinden örnek alındığında bu halkalar sayılarak ağacın kaç yaşında olduğu bulunabilir. 3. Ülkemizde ve benzer iklim kuşaklarındaki ağaçların bir yıllık gelişimi genellikle ilkbaharda başlayıp sonbaharda sona erer. 4. Bu süreçte oluşan ilkbahar ve yaz odunu bir ağaç halkasını oluşturur. 5. Bu halka ağacın bir yıllık geçmişini gösterir. Bu metin iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Evet, ikinci paragraf üçüncü cümleyle başlamalıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. 10. soru. 1. Üste toplanan parçaları atıp altta birikmiş çekirdekleri süzün ve kurumaya bırakın. 2. Süzgeci suyun altında tutup çekirdekleri ovuşturarak etli kısmından ayırın. 3. Domatesi enine ortadan ikiye kesin ve domatesin sap kısmına yakın olan yarısından çekirdekleri alıp süzgece koyun. 4. Onları bir kavanoza koyup üzerine kavanozun yarısından fazla su ekledikten sonra birkaç gün bekletin. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur?
Birinci sırada 3 numaralı cümle olmalıdır. Domatesi enine ortadan ikiye kesin ve domatesin sap kısmına yakın olan yarısından çekirdekleri alıp süzgece koyun. İkinci sırada ikinci cümle olmalıdır. Süzgeci suyun altında tutup çekirdekleri ovuşturarak etli kısmından ayırın. Üçüncü sırada dördüncü cümle olmalıdır. Onları bir kavanoza koyup üzerine kavanozun yarısından fazla su ekledikten sonra birkaç gün bekletin. Son cümle de birinci cümle olmalıdır. Üste toplanan parçaları atıp altta birikmiş çekirdekleri süzün ve kurumaya bırakın. Doğru sıralama 3, 2, 4, 1 şeklinde olmalıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. 11. soru. Herkesin önündeki ekrana baktığı bir dünyada kimse kimsenin yüzüne bakmıyor demektir. Bu cümleden aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? A şıkkı, yenilikler hayatı kolaylaştırmaktadır. Evet, yukarıdaki cümleden bu çıkarılamaz. Doğru cevap A şıkkı olmalı. B şıkkı, insanlar yalnızlaşmaktadırlar. Evet, bu anlam çıkarılabilir. C şıkkı, ilişkiler zayıflamıştır. Bu da çıkarılabilir. D şıkkı, teknolojik aletler ilişkileri engellemiştir. Bu da çıkarılabilir. Çıkarılamayacak olan cümle A şıkkıdır. 12. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç-sonuç ilişkisi yoktur? A şıkkı, çalışanlar mesailerini bitirmiş, eve gitmek üzere hazırlanıyorlardı. Evet, burada amaç-sonuç ilişkisi vardır. Eve gitmek için hazırlanmaları. B şıkkı, sofra temiz kalsın diye tepsinin üstünü büyük bir örtü ile kapattılar. Burada da amaç-sonuç ilişkisi vardır. Sofra temiz kalsın diye tepsinin üstü kapatılmış. C şıkkı, orada bulunan herkes anne ile oğlunu sakinleştirmek için çaba harcıyordu. Burada da amaç-sonuç ilişkisi var. Sakinleştirmek için çaba harcıyordu. 4. Lise yıllarında çok kitap okuduğu için hayata daha farklı bakabiliyordu. Burada amaç-sonuç ilişkisi yoktur. Doğru cevap D şıkkıdır. 13. soru. 1. Geçtiğimiz yıllarda Alaska nehirlerindeki balık sayısında düşüşler gözlenmiştir. 2. Bunun üzerine bazı nehirlerde balık avcılığına sınırlamalar getirilmiştir. 3. Ayrıca boz ayıların sayıları da 30 binlere kadar düşmüştür. 4. Maalesef biz insanlar güzelim doğadaki canlılara hiç de dostça davranmıyoruz. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Dördüncü cümlede maalesef biz insanlar güzelim doğadaki canlılara hiç de dostça davranamıyoruz. Dostça davranmak öznel bir yorumdur arkadaşlar. Kişiden kişiye göre değişir. Dolayısıyla bunu kanıtlamak diğerlerine göre farklıdır. Doğru cevap D şıkkıdır. 14. soru. Doğduğu andan itibaren herkes zamanın doğal akışına öylesine alışır ki hiç kimse yaşamın nasıl geçtiğinin farkına bile varamaz. Bu cümlede altı çizgili kelimenin kazandığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı o derece, B şıkkı gelişi güzel, C şıkkı yavaş yavaş, D şıkkı bazen. Altı çizgili kelime öylesine, A şıkkındaki o derece ile aynı anlamdadır. Doğru cevap A şıkkıdır.
15. soru. Güzel bir geleceğe adım attığımız şu günlerde perdelerin arkasında olmak yerine düşüncelerimiz ve hayallerimizi yaşamanın tam zamanıdır. Çünkü fikirlerimizi yaşamadığımız ve hissetmediğimiz her an sadece takvimden birer birer düşen yaprak olacaktır. Bu metinde geçen takvimden birer birer düşen yaprak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı geç kalmadan hatalardan dönmek. B şıkkı bugüne değil geleceğe odaklanmak. C şıkkı gereksiz işlerle uğraşmak. D şıkkı zamanı boşa geçirmek. Evet, takvimden birer birer düşen yaprak sözüyle zamanı boşa geçirmek anlatılmak istenmektedir. Doğru cevap D şıkkıdır. 16. soru. Aşağıdakilerin hangisinde iyi düşünüldüğünde ayrı ayrı kimselerce varılacak sonuç hep aynıdır anlamına gelen bir söz kullanılmıştır? A şıkkı çocuğun bu geç saatte evden izinsiz çıkıp gitmesini aklım almıyor. B şıkkı duvar saatine bakmayı akıl ettiğinde zihni adam akıllı bulandı. C şıkkı söyledikleri aklıma yattı. İyi bir iş bulup ekmeğimi kazanacağım. D şıkkı öğretmenlerim de benim gibi düşünüyor. Demek aklın yolu birdir. Evet, iyi düşünüldüğünde ayrı ayrı kimselerce varılacak sonuç hep aynıdırla bu aynı anlama gelir. Doğru cevap D şıkkıdır. 17. soru. Ev arkadaşlarım temizliğe o kadar önem veriyordu ki artık hastalık derecesine ulaşmıştı. Altı çizgili kelimenin bu cümleye kazandırdığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı vazgeçilmez olmak, B şıkkı duyarlı davranmak, C şıkkı aşırı düşkün olmak, D şıkkı dikkat etmek. Altı çizgili kelime hastalık, yani aşırı düşkün olmak anlamındadır. Doğru cevap C şıkkıdır. 18. soru. Sıradan bir olay yüzünden hayatı alt üst olmuştu. Altı çizili kelimenin bu cümlede kazandığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı bayağı, B şıkkı tatsız, C şıkkı özel, D şıkkı güncel. Sıradan kelimesinin cümleye kazandırdığı anlam bayağıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. 19. soru. Sevdiğim ağlayarak güldü hüznüme. Dağlar kadar yük kalktı üstümden. Huzur buldum o alemden. Bu dizelerde 1. Kişiselleştirme, 2. Konuşturma, 3. Karşıtlık, 4. Abartma söz sanatlarından hangileri vardır? Kişiselleştirme sanatı yoktur. Konuşturma sanatı da yoktur. Karşıtlık sanatı vardır. Ağlayarak güldü. Abartma sanatı da vardır. Dağlar kadar yük kalktı üstümden. Dolayısıyla 3 ve 4 olduğu için doğru cevap D şıkkıdır. 20. soru. Evvelki gece hiç uyumamıştı. Adını koyamadığı bir eksiklik hissediyordu içinde. Baktığında yolunda gitmeyen hiçbir şey olmamasına rağmen sanki pahalı organik malzemelerle hazırlanmış ama tuzu unutulmuş bir kuşkonmaz çorbası gibiydi yaşamı. Ve tuz Ahmet için yemeğin lezzetini belirleyen malzemeydi. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur?
A şıkkı yer, B şıkkı varlık kadrosu, C şıkkı olay, D şıkkı zaman. Metinde varlık kadrosu, olay ve zaman unsuru vardır. Yer unsuru yoktur. Doğru cevap A şıkkıdır. 21. soru. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi cümleye durum anlamı katmıştır? A şıkkı, ihtiyar adam hastalanınca hemen hastaneye götürdüler. Altı çizgili kelime hemen. Bu durum anlamı katmamıştır. B şıkkı, kar yağışı nedeniyle arabalar yolda ağır ağır ilerliyordu. Altı çizgili kelime ağır ağır. Bu cümleye durum anlamı katmıştır. Doğru cevap B şıkkı. C şıkkı, İstanbul'dan aldığım araba yaşına göre çok temizdi. Altı çizgili kelime çok. Bu durum anlamı katmamıştır. D şıkkı, İşten geldiği her yorucu günün sonunda biraz uyurdu. Burada da altı çizgili kelime biraz durum anlamı katmamıştır. Doğru cevap B şıkkıdır. 22. soru. Aşağıdaki altı çizili fiillerden hangisi iş kılış bildirmez? A şıkkı, elinde kalan parçayı bir gazete kağıdına sarar. Altı çizgili kelime sarar, iş kılış bildirir. B şıkkı, onu çok sevdiğim için sırtımda taşırım. Altı çizgili kelime taşırım, bu da iş kılış bildirir. C şıkkı, tatile gitmek için erkenden yola çıkıyoruz. Altı çizgili kelime yola çıkıyoruz. Bu iş kılış bildirmez. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı, dikkatli olmazsan elindeki tüm fırsatları kaçıracaksın. Evet, buradaki altı çizgili kelime kaçıracaksın, iş kılış bildirir. Doğru cevap C şıkkıdır. 23. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çekimli eylemin yönü bildirilmektedir? Şimdi çekimli fiil kip ve kişi eki almış fiil demektir. A şıkkı. A şıkkı, akşama yakın bir vakitte onu ziyaret edeceğimi söyledim. Evet, söyledim çekimli fiil. Yalnız bunun önünde yön bildiren bir ifade olmadığı için çekimli eylemin yönü bildirilmemektedir. B şıkkı, aylarca beklediğim tiyatro oyununu sonunda izleyebileceğim. Burada da çekimli fiil izleyebileceğim. Bunun da önünde yönü bildiren herhangi bir ifade yok. Bu da eylemin yönü bildirilmemektedir. C şıkkı, fidanlıkların büyüsünü hissetmek için yukarı doğru çıktık. Şimdi çıktık çekimli fiil. Bunun önünde yukarı doğru ifadesi var. Dolayısıyla çekimli eylemin yönü bildirildiği için doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı, aşağı yukarı daha bu boylardaydın geçen sene. Şimdi buradaki yüklemimiz boylardaydın. Yalnız bu çekimli fiil değil. Bu isme ek almış. Dolayısıyla burada da çekimli eylemin yönü bildirilmemektedir. Doğru cevap C şıkkıdır. 24. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde haber kipi kullanılmıştır?
Şimdi çekimli fiillerde ya haber kipi olacak ya da dilek istek kipi olacak. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı, böyle davranan kişiler toplantılara katılmamalı. Buradaki çekimli fiilimiz katılmamalı. Meli malı bakın eki almış. Bu dilek istek kipidir. A şıkkı da haber kipi yoktur. B şıkkı, yaşadığı kötü olayları anlatması için ona yardım edelim. Yardım edelim çekimli fiil. Buradaki E kipi de dilek istek kipidir. Bu da değil. C şıkkı, bu insanlar sizin şu anki durumunuzu kavrayamaz. Çekimli fiilimiz kavrayamaz. Bu olumsuz, olumlusu ise kavrayabilir. Burada kavrayabilirin sonundaki ir eki de arkadaşlar haber kipi olduğu için doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı, evde oturup eksik kalan ödevlerini tamamlasın. Buradaki çekimli fiilimiz tamamlasın. Burada da A2 var bakın. Bu da istek dilek kipidir. Bu da haber kipi değildir. Doğru cevap C şıkkıdır. 25. soru. 2 ile ait aylara göre yağış dağılım grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı, Temmuz ayında bir ildeki yağış artarken diğerinde azalmıştır. Evet, Temmuz ayında B ilinde artmış, A ilinde azalmış. Bu ifade doğrudur. B şıkkı, B ilinde Ocak ayında A iline göre daha az yağış görülmüştür. Şimdi Ocak ayına baktığımızda B ilinde 125 mm, A ilinde 375 mm. Bu da doğrudur. C şıkkı, Ekim ayından sonraki iki ilde de yağış artmıştır. Şimdi Ekim ayından sonra Kasım ayına baktığımızda her iki ilde de yağış artmıştır. Bu ifade de doğrudur. D şıkkı, B ilinin Ekim ayındaki yağış miktarı A ilinin Ocak ayındakinden fazladır. B ilinin Ekim ayındaki yağış miktarı arkadaşlar 125 mm. A ilinin Ocak ayındaki yağış miktarı ise 375. 125 375'ten daha küçüktür. Burada fazladır dediği için bu ifade yanlıştır. Doğru cevap D şıkkıdır.